Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. ÖSYM tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı arkadaşlar. Açıklamaya baktığımız zaman 2024'e 4 Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sözleşmeli personel alımı için kılavuzumuz yayınlanmış bulunmaktadır. Sizler tercihlerinizi bugün itibariyle yapabilirsiniz. 7 Şubat'a kadar vaktimiz olacaktır. ÖSYM'nin sayfası üzerinden işlemlerimizi gerçekleştirmiş olacağız. Tercih kılavuzumuz bu alanda yer almaktadır. Gerekli linki yorumlar kısmında bırakacağım. İlgili linke tıklayarak tercih kılavuzuna ulaşmış olacaksınız. Bizler de tıklayalım arkadaşlar. ORTAÖĞRETİM, ÖNLİSANS ve lisans alanlarında alımlar gerçekleştirilecektir. Hangi alan size uyuyorsa ilgili alana tıklayacaksınız arkadaşlar. Bu alandan tercihlerinizi şekillendirmiş olacaksınız. ORTAÖĞRETİM düzeyine baktığımız zaman koruma ve güvenlik görevlisi alanında bayağı bir alım gerçekleştiriliyor. Öncesinde de birçok alım yapıldı arkadaşlar. Taban puanlarımızın düşük kapattığı yerler oldu, yüksek kapattığı yerler oldu. Destek personeli alanında alımlarımız gerçekleştiriliyor. Şoför atamaları yapılacaktır. Burada belirtilen kodları tam anlamıyla sallamanız gerekiyor arkadaşlar. Haricinde ek bir durum söz konusu değil. Şoför alım sayısı oldukça fazla. Umuyorum ki puanlarımız yüksek kapatmaz. Çünkü şoförlüğe baktığımız zaman merkezi atamada çok yüksek kapatıyordu. Alım sayısının yüksek olması bir nebze puanlarımızı düşük kapatacağını ifade etmektedir. Temizlik görevlisi alanında alımlarımız gerçekleştirilmiş olacaktır. Sadece ORTAÖĞRETİM mezunu olan arkadaşlarımız başvurularını gerçekleştirebilir. Merkezi atamalarda genelde puanlar yüksek kapatmakta. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Alım sayısının yüksek olması puanları etkileyecek mi? Hep birlikte buna şahit olmuş olacağız. Temizlik görevlisi alımlarımız devam etmekte. Ortaöğretime baktığımız zaman koruma ve güvenlik görevlisi, şoför ve temizlik görevlisi alanında alımların yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ön lisans alanında tercih yapacaksanız bu alana tıklıyorsunuz. Lisans alanında ise bu alana tıklayarak kılavuz hakkında bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Umuyorum ki almış olduğunuz puanlarla atanırsınız. Sonuçlar açıklandığı zaman atandığımızda neler yapacağız, bu konularla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Bu nedenledir ki videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Süreç hayırlı ve uğurlu olsun. Kurumlardan alımlar gelmeye devam edecektir. Bu yıl sizin yılınız olsun. Hoşça kalın.